Elhamdülillah, işte yeniden açılıyor Resulullah kapısı. Müminlerin beklediği vuslat, işte vaktinin tam zamanı. Tekrardan gönüller akın edecek oraya. Ümmet tek bir dilde olup tek bir dil ile haykıracak Resul sevdasını Medine sokaklarında. Ey Medine, Resulullah beldesi, gözü yaşlı ümmetin kurtuluşun adresi, çaresiz yetimlerin, mazlum ve öksüzlerin huzur meclisi, güzel Medinem. Güneş doğuyor sabah vakti, tüm dünyada akşam batar iken, Ravzada ışık aydınlıkları Medine semalarını aydınlatıyor gökyüzünde. Orada güneş batmıyor ebediyen, Resulullah'ın nuru ile Medine aydınlanıyor daime. Aşıkların sevdası, maşuğun mekanı, fahri kainat beldesi, ey güzel Medine. Küçüklükten beri senin videoların ve fotoğrafların ile büyüdüm. Gönlümde yeşeren Resul sevdası bu görüntüler ile can buldu, dile geldi. Her müminin rüyasıdır Medine, her Müslümanın varmak istediği huzur anına erişip taat ve ibadette Rabbe bir adım daha yaklaşmak istediği yerdir Medine. Ey güzel Medinem, acaba çağırır mısın beni? Resul sevdası ile yanan gönüller titrer durur senin için. Ey münevver Medine, ey gönüller beldesi, ey devri cehaletin mahkumiyet bölgesi, çınlıyor göklerinde her an Muhammed sesi. Gör ki yine dünyada zulümler var bu dine. Hicret etsem beni de alır mısın Medine? Ey mübarek Medine, fahri alem beldesi, kardeşliğin, barışın, adaletin simgesi. Çınlasın göklerinde salatu selam sesi. Ben ki kalu belada teslim oldum bu dine. O yemyeşil kubbene beni de al Medine. Tek hasretim, tek sevdam sanadır Medine. Bu dünya gözü ile bir kez görsem seni yeter bu derdim ve gönlüme.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ya Hazreti Bilal'e, özlemediniz mi yeşil hadrayı, özlemediniz mi Medine'yi? Bizler hiçbir zaman unutmadık ve hiçbir zaman hayalimizden, gönlümüzden gitmedin ki seni özlememek mümkün mü Medine? Rabbim tüm ümmeti Muhammed'i, tüm Resul sevdası ile yanan gönülleri Medine'ye varmayı nasip eylesin. O mübarek topraklara, şereflenmiş, müşerref olan topraklara yüz sürmeyi cümleti ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Medine'de buluşmayı hepimize nasip eylesin.